Değerli arkadaşlar, kıymetli dostlar, eğitim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Catia V beş R yirmi bir programında arkadaşlar montaj uygulamalarına geçiş yapıyoruz bu eğitim videosuyla birlikte. Daha önce Catia ile ilgili, yani Catia programı ile ilgili eğitim videoları yayınlamıştım. Çok az iki boyutta ve çoğunlukla üç boyutta, yani parça çizimleri olmak üzere. Ve bu program eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi eğer montaj uygulamalarını, tasarımları merak ediyorsanız arkadaşlar, oynatma listesinin adı Catia V beş R yirmi bir montaj uygulamaları serisi olacaktır. Yani bu oynatma listesinin içinde bu uygulamaları bulabilirsiniz. Veya montaj modülünde kullandığımız komutları merak ediyorsanız da bununla ilgili ayrı bir oynatma listesi oluşturacağım. Ne diye? Catia V beş R yirmi bir montaj ya da assembly komutları şeklinde oynatma listesi içinde bulabilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Şimdi program arayüzünde iken Start Mechanical Design ve Part Design diyerek parçaların çizimine başlıyorum. Ben masa üstüne e, Assembly bir şeklinde bir klasör açtım. Parça çizimlerimi bu klasör içerisine kaydetmiş olacağım arkadaşlar. Dolayısıyla şu montaj örneği, bakın birinci parça, evet ikinci parçamız, üçüncü parça ve montajımız. Montajımız bunu daha önce SolidWorks programında da oluşturmuştuk. E, çizimi çok yabancı e, gelmemesi gerekiyor sizlere. Şimdi bunun için üst düzlemden ya da top plane'den bakıp iki yüze yüz milim olacak şekilde bir dikdörtgen çizeceğiz. Bunu otuz milimetre katılacağız arkadaşlar. Dolayısıyla bakın X Y plane'ine gelip sol taraftan ne yapıyorum? Sketch komutuna girip e, sketch ortamına girdikten sonra şimdi Shift tuşuna basarak şu araç çubuğunu gösterelim önce. Çizimde sıklıkla kullandığımız araç çubuğu Profile komutu arkadaşlar. Bakın burada e, sizde default olarak rectangle gelebilir. Centered Rectangle komutu ile orijin merkezi şöyle bir tane dikdörtgen oluşturuyorum. Ve ölçülendirme komutu, constraint komutunu çift tıklayarak şöyle kısa kenarını ve uzun kenarını ölçülendiriyorum. Ve ölçülerimiz de yüz milimetreye. İsterseniz bunu izometrikte de aynı şekilde görülmesini istiyorsanız şuradan izometrik view kısmına gelelim. Bakın bu kısmı yüz milimetre değil mi? Dolayısıyla şuraya çift tıklayalım. Burayı yüz milimetre. Bu kısmına geldim. iki yüz milimetre olarak ayarlıyorum. Şimdi bu aşamada Exit Workbench komutundan çıkıp ne yapacağım? Path Definition. Sonrasında Mirror Extent'i açıyorum. Şimdi total ölçüm otuz olduğu için ne yapacağız? Yarısını gireceğiz. on beş milimetre olacak şekilde.
Şimdi arkadaşlar her iki tarafta da on çarpı kırk beşlik pahlarımız varmış. Dolayısıyla bakın araç çubuğumuzun adı Dress Up Feature araç çubuğu. Buradan chamfer komutunu çalıştırıyorum ya da çalıştırmadan önce üst yüzeyi seçiyorum. C T R L'ye basılı tutarak alt yüzeyi seçip daha sonra chamfer diyorsunuz. Açı kırk beş derece. Bakın length dediği kısım on milim, enter dediğimizde gördüğünüz şekliyle pahımızı kırmış olduk. Şimdi yapmam gereken üst yüzeydeki deliklerimi oluşturmak. Çap on beş, otuz, kırk beş şeklinde ilerlemiş. Dolayısıyla üst yüzeye bir kez tıklıyorum. Sketch komutuna buradan girdim. Daha sonra bakın profile komutları içinden axis komutuna geliyorum arkadaşlar. Ve şöyle bir eksen çiziyorum bu aşamada. Sonrasında ise yine profile komutları içinden circle komutuna çift tıklayıp komutu kilitliyorum. Mesela bir tane şöyle, bir tane böyle ve bir tane de şuraya daire çiziyorum. Ölçülendirmelerim on beş, otuz, kırk beş şeklinde ilerlemiş. Constraint komutunu kilitliyorum. Evet, buraya geldim. on beş milimetre. Ee, buraya geldik. Ne demiştik? otuza kırk beş. Buradaki ölçümü otuz milimetre ve şuraya gel. Bu ölçümü de kırk beş olarak ayarla diyorum. Şimdi bunun mesafe ölçüleri kaldı. Dolayısıyla aşağıya doğru geliyorum. yirmi beş, elli, yetmiş beş şeklinde ilerleyen ölçülerim var. O yüzden bakın bu merkezden buraya olan ölçümü evet yirmi beş milimetre olarak giriyorum. Sonra geldim bu merkezden buraya olan ölçümü elli milimetre olarak giriyorum. Ve bu merkezden buraya, yani bu merkeze olan ölçümü de yetmiş beş milimetre olarak giriyorum. Şimdi biz SolidWorks'te Sketch'in simsiyah olmasını istiyorduk. CATIA'da ise gördüğünüz gibi yemyeşil olması gerekiyor. Bu aşamada Exit Workbench komutundan çıktım ve Path komutunun hemen altında. Bu arada bu araç çubuğunu da gösterelim. Shift komutuna basılı tutup Sketch Base Feature araç çubuğu şuraya yerleştireyim ki daha net görelim. Buradan Pocket komutunu çalıştırıyorum arkadaşlar. Dimension yani Type kısmına Up to Next diyorum. Ve Preview ön izlemeyi gördüm ve OK deyip onaylıyorum. Şimdi ise burada bakın beş çarpı kırk beşlik pahlarımız varmış. Dolayısıyla chamfer komutunu çalıştırıyorum. Ölçüm beş milimetre ve buradaki dairelerin, yayların hepsini seçip preview ve OK deyip onaylıyorum arkadaşlar. Evet, birinci parçamızın çizimi bu şekilde olacak. Klavyeden e, Ctrl Save diyorum. Masa üstüne geldim. Benim açtığım klasörün adı Assembly bir klasörü idi.
Ee, part bir olarak kaydedebiliriz arkadaşlar. Part bir olarak kalabilir direkt. Eğer parçanın özel bir ismi yoksa yaptığımız uygulamada part bir şeklinde parçamızı kaydedelim. Bakın en üstteki çarpıdan değil, hemen altındaki çarpıdan kapatıyorum. Tekrar Start, Mechanical Design, Part Design deyip ikinci parçanın çizimine geçiyorum. Şimdi hemen P D F'imize gelelim öncelikle. Bu parçanın en kolay çizme metodu nedir? Şu yatayda gördüğümüz eksenin üstte kalan kısmını oluşturup bu eksen etrafında döndürmek. Dolayısıyla burada acele etmeyeceğiz arkadaşlar. Bakın profilim önce yukarı sonra sağa ilerlemiş. Doğru mu? Ben de diyorum ki Y Z plane'inde direkt üstüne geldiğinizde de bakın buradaki plane'ler üzerinde ön izlemeyi görebiliyorsunuz. Y Z plane'ini seçip sketch diyorum. Sonrasında hemen axis komutumu alıp orijinden şöyle sağa doğru çekiyorum arkadaşlar. Şimdi bakın mouse'a orta tuşuna bir kez basarak yakınlaşıp uzaklaşabiliyorduk. Bunları da hatırlamış olalım yine. Profile komutunu kilitliyorum. Yukarı, sağ ve tekrar yukarı şeklinde devam eden profil. Bakın yukarı, sağ, tekrar yukarı, sonra açılı devam etmiş ve düz bir şekilde ilerlemiş. Görüyor musunuz? Açılı devam edip düz bir şekilde devam etmiş. Şimdi ben ne yapacağım? Buraya kadar olan ölçüleri gireceğim. Çap ölçülerinden başlayalım. Çap on beş ve çap kırk, değil mi? Dolayısıyla constraint komutunu kilitliyorum. Evet, geldim. Çap on beş ise burası nedir o zaman? yedi nokta beş, çünkü yarıçap ölçüsü. Buraya geldim. Eğer çap kırk ise burası yirmi milimetre. Ondan sonra şuradaki pah ölçüsü üç çarpı kırk beş demiş. Dolayısıyla bakın şu nokta ile bu nokta arası, ama benim istediğim ölçü değil bu. Bu aşamada sağ klik yapıp Horizontal Measure Direction diyorum ve burayı üç milimetre olarak ölçülendiriyorum. Ama işlem bitmedi. Bu line'ı ve bu line'ı seçip şu açıyı da kırk beş derece olarak göstermem gerekiyor. Ee, şimdi burada anlaşılan bir sıkıntımız var. Ne sıkıntısı diyeceksiniz? Şu yirmi beş milimetre. Burayı bir silelim önce. Şöyle silelim. yirmi beşin nereye kadar olduğuna bakıyorum. Bir kontrol edelim öncelikle o ölçüyü. Yani şuradan şuraya olan ölçü değil mi? dokuz buçuk olarak gözüküyor.
Şu neymiş? Paralel. Nereyle? Burayla. Evet. Şuradaki he, coincidence yakalatmış. Bunu delete yapıyorum. Bakın görüyor musun? Şuradaki constraint'i tekrar gelip süper oldu bunu gördüğümüz. Evet, yirmi beş milimi giriyorum. Şu ölçüye çift tıklıyorum arkadaşlar. yirmi beş milimetre. Tamam, şimdi oturdu. Sonrasında buradan sonra şu an bu noktadayım. Buradan sonra profilim bakın eğik devam etmiş. Yukarı doğru çıkmış. Tekrar profile komutunu kilitleyelim. Buradan eğik bir şekilde devam ediyorum. Yukarı çıkıyorum. Tekrar eğik gelip birleştireceğim. Bakın şöyle geliyorum örneğin. Bu şekilde birleştiriyorum. Evet, profilimiz bu. Ölçü, ölçülendirmeyi tamamladıktan sonra çizimimiz de, çizimimiz de bitmiş olacak. Ee, burası seksen milimetreymiş. Şurada kırk beş derecelik bir açı var. O zaman açıyla devam edelim. Neresi hocam orası? Bakın şuradaki açı. kırk beş derece. Ondan sonra şuradaki pahımız on çarpı kırk beşmiş arkadaşlar. Bu ne demek? Ee, öncelikle şu açının kırk beş derece olması demek. Ve bu noktayla bu nokta arası horizontal'da on çarpı kırk beş olduğuna göre on milimetre demek. Totaldeki mesafeden önce şurada yüz elli milimlik bir mesafe ölçüsü var. Burası da neresi tam olarak? Şu noktadan bu nokta arası değil mi? Sağ klik horizontal'ı seçtim. Evet, yüz elli milimetre. Şimdi yüz elli totaldeki ölçü kaçmış? yüz altmış milim. Yani bu noktayla burası arası yüz altmış milimetre. Hala tam tanımlı olmadığını görüyorum. O zaman demek ki hala eksik ölçülerim var. Ya da herhangi bir yerde ilişki eksiği var. Çap sekseni mi vermedik acaba? Evet, çap sekseni vermedik. Yani şu noktayla şu nokta arası çap seksen olduğuna göre burası da kırk milimetre. Şimdi sketch'imiz yemyeşil olduğuna göre Exit Workbench komutundan çıkıyorum. Buradan ee, acaba nereye gizlendi komutum? Şimdi shaft, şu yukarıda, tamam. Sketch Based Feature'ın içerisinde shaft komutunu çalıştırıyorum arkadaşlar. Otomatik ne yaptı? Horizontal'ı seçti. Ben de preview OK deyip parçamı onaylıyorum. Bakın tamamlamış olduk. Ctrl Save diyelim. Part bir diye kaydetmiştik. Ve montajda da parçanın birini herhangi bir klasöre kaydettiğinizde artık SolidWorks'teki gibi direkt parça kaydettiğiniz konumu gösterir. Bakın part bir gözüküyor burada. Bunu da part iki olarak kaydediyorum ve çarpıdan kapatıp tekrar Start Mechanical Design Part Design diyerek diğer parçamın çizimine geçiyorum arkadaşlar.
Burada da yapmamız gereken şu gördüğümüz yataydaki eksen etrafında yukarıdaki profili oluşturup bu eksen etrafında döndürmek olacak. Profilimizde yukarı sağ tekrar yukarı şeklinde devam etmiş. O zaman şu plane'de bir çizim başlatalım. Buradan eksen çizgimizi alıp yatayda eksen çizgimizi çizdik. Profile komutunu kilitliyorum. Yukarı, sağ, tekrar yukarı. Sonra yine düz geleceğim. Bakın bundan sonra yaya geçmiş. Düz geldikten sonra burada bir yayımız var gördüğünüz gibi. Ben de yukarı taraftan geliyorum. Tangent arc komutuna geçiş yapıyorum. Ve şöyle mesela kapatıyorum burayı. Şimdi bundan sonrası ölçülendirme. Çap olarak gidelim. Çap otuz, mesafe yirmi milim değil mi? Hemen constraint komutunu kilitliyorum. Çap otuz ise burası on beş milim. Ölçü olarak burası yirmi mi dedik? Evet. yirmi milimetre. Şurada bir on yedi buçuk ölçüsü gördüm. Ee, yarıçap ölçüsü. Dolayısıyla gel burayı on yedi nokta beş olarak ölçülendir diyorum. Ama tabii ki şöyle yukarı doğru bunu çekiştireceğiz. Hmm, on yedi buçuk. Şimdi burası on yedi buçuksa bu neden tam tanımlı değil şu anda? Çünkü şuradaki ölçü de arkadaşlar yine on yedi buçuk olması lazım. Ve bir de vermediğimiz ölçü ne var? elli milimetre var. Bu da neresi hocam? Şu noktadan, evet, bu noktaya olan ölçümüz. Evet, yemyeşil olduğuna göre Exit Workbench komutundan çıkıyorum. Yine Shaft komutunu çalıştırdım. Ön izlemeyi gördük. Preview OK deyip bu parçamın çizimini de tamamlıyorum. Ctrl Save dedim. Parçamı Part üç olarak kaydet diyorum. Şimdi çarpımdan çıkıp artık montaj modülüne rahatlıkla geçiş yapabilirim. Start, Mechanical Design ve Assembly Design diyorum arkadaşlar. Bakın buraya sol üstte şimdi Product geldi. Bunun üzerine sağ klik yapıp Properties diyorum. Parts Number yazan yerde montajınızı ne olarak isimlendirmek istiyorsanız arkadaşlar buraya isim verebilirsiniz. Ben de buna e, Assembly, Assembly iki tire koyup bir diye isimlendirmek istiyorum. Apply OK diyorum, kapatıyorum. Şimdi artık ben montaj arayüzündeyim kıymetli dostlar. Ve zaten kullanacağımız komutlar ara ara karşımıza çıkacaktır. Çıkmayanlara da şuraya sağ klik yapıp biz burada ne yapacağız? Açacağız. Dolayısıyla şurada Product Structure Tools'un içinde ne var? Existing Component komutu var. Bu komuta bir kez tıklayıp şöyle yapalım.
Şimdi pencere biraz geç açıldı. Bir daha deniyorum burayı. Existing Component komutuna e, bir kez tıklıyorum arkadaşlar. E, şöyle yapalım isterseniz. Parçalarımızın üçünü de C T R L'ye basılı tutarak seçip aç diyerek tüm parçaları açalım. Bazen bu şekilde e, yeniden isimlendirme isteyebiliyor. Eğer parçalara yeniden isim vermek istiyorsanız mesela part bir diye isimlendirmişim. Rename deyip, tamam mı, bunu mesela part bir bir şeklinde yeniden isimlendirebilirim. Örneğin işte ikinci partımı seçip rename deyip örneğin işte part iki iki şeklinde isimlendirebilirim. Ya da part üçü seçip buna da diyelim ki auto, otomatik rename, yani kendi isim versin şeklinde seçebilirsiniz ya da tekrar rename deyip e, part üç üç şeklinde diyebilirsiniz. OK diyebilirsiniz. Yeni isim veriyorsunuz yani. Tekrar OK deyip pencereyi kapatıyorum. Şimdi kıymetli arkadaşlar, bu aşamadayken montaj, bakın şurada move araç çubuğun içerisinde nerede explode komutu var. Direkt bu komutu kullanarak patlatmayı yapabilirim. Veya şuradaki kumpas ile e, buradaki parçaları ayırma işlemini yapabiliriz. Aslında şu kumpas oldukça güzel bir olay. Bakın getirip üzerine bırakıyorum. Mesela şunu yatayda çekiştiriyorum. Görüyor musun? Bunu tekrar getirip şöyle bırakıyorum mesela. Şu parçayı yukarı doğru çekiştiriyorum. Ve bunu tekrar geldim şöyle yerine bıraktım. Şimdi sizlere tavsiyem, montaj yaparken acele etmeyin arkadaşlar. Montajınızı yaparken buradaki parçalarınız montaj yapacağınız yere yakın olsun. Mesela ne demek bu? Şunu tutuyorum, tamam mı? Şöyle birazcık bu şekilde, birazcık sağa doğru ve şöyle çevirip hafif yukarı alıyorum. Hatta e, bakalım yapabiliyor muyuz onu? Evet, şu formatta bırakıyorum mesela, tamam mı? Ondan sonra bunu gelip şu parçanın üzerine alalım. Bunu yukarı doğru çekiştirelim. Şuradan e, hangi eksen? Şöyle çevirip mesela şuradan da buraya yakınlaştırmış olalım. Tekrar şöyle birazcık daha bunu düzleştirelim. Tamam, bu formatta bırakabiliriz. Şimdi tekrar bunu tutup yerine bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Öncelikle bu parçamla bu parçamın eş merkezli olması lazım. Daha doğrusu bu delikte buradaki milin, değil mi? Bakın burada sizin sıklıkla kullanacağınız komutlar montajda neyin içinde? Constraints araç çubuğunun içinde. Dolayısıyla arkadaşlar geliyorum.
Buradan coincidence constraint komutu, yani eş merkezlilik ilişkisi verecektir. Dolayısıyla gelip bakın ekseni gösterdim. Sonra gelip bu ekseni gösteriyorum. Aslında normal şartlarda direkt oturması lazım buraya. Şu alt tarafta update komutu var arkadaşlar. İster gelip buna tıklayabilirsiniz ya da klavyeden bakın C T R L U yapıp direkt eş merkezliliği sağlayabilirsiniz. Tamam mı? Şimdi sonrasında ise hemen bunun yanında bulunan contact constraint, yüzey çakıştırma komutu. Bu komuta bir kez tıklıyorum. Sonrasında mesela diyorum ki şu yüzeyimi seçeyim ve akabinde buradaki parçamın bu yüzeyini seçiyorum. Yine C T R L U deyip bakın montajlama işlemini tamamlıyorum arkadaşlar. Daha sonra tekrar contact, daha doğrusu coincidence constraint, evet eş merkezlilik ilişkisi, update diyelim. Sonra bakın burayı da isterseniz offset'te yapalım. Yani bakın şurada yine hemen contact constraint'in yanında offset constraint var, tamam mı? Burayı mesela nasıl yapalım biliyor musunuz? Şunu çevirip bu yüzeyimizi seçelim ve akabinde bu yüzeyi gösterelim. Offset mesafesine sıfır enter ve C T R L U yapıyorum. Gördüğünüz gibi montajımız buraya ne oldu? Oturdu. Evet, şimdi gayet her şey güzel. Aslında uygulamayı tamamladık ama şöyle bir sıkıntı var. Bunu Solid'de yaparken de görmüştük. Bakın şuralarda ufak tefek sıkıntıların olduğunu görüyorum arkadaşlar. Doğru mu? Yani şu yüzey, bakın şuradaki yüzey bu yüzeyle aynı düzlemde değil. O zaman ben şu alt taraftan measure between komutunu çalıştırarak şu yüzeyle bu yüzey arasını ölçüyorum. Kaç milimetreymiş? on milimetre. Tamam, bu ölçüyü ayarladıktan sonra şimdi dikkat edin. Ee, hangi parçalar lazım bana montajda? Şu parça, pardon, şu parça üzerinde değişiklik yapacağım. Bu parçada parça part üç diye kayıtlıydı. O zaman klasörüme gidiyorum. Bakın Assembly bir klasörüne gittim. Part üçü açıyorum. Gelen uyarıya tamam dedim. Buradan part body'yi açıp sketch'e iki defa tıklıyorum arkadaşlar. Şu ölçüyü on milimetre ve totaldeki elli milim ölçüyü de on arttırarak altmış yapıyorum. Exit Workbench, klavyeden Ctrl Save diyorum. Ee, burayı ne yaptık bu arada ya? Sketch'i yanlış ayarladık. Burası on milimetre olur mu? Zaten yirmi ile otuz yapacağız burayı. Tamam, şu anda oldu.
Ctrl Save diyorum tekrardan. Bakın bu aşamada Window pencere kısmından tekrar montaja geçiş yapıyorum arkadaşlar. Montaja geçiş yaptıktan sonra bakın burası önemli. Burayı iyi dinleyin lütfen. Şimdi şu parça, bakın burada constraint kısmına girdiğim zaman tüm verdiğimiz ilişkiler burada mevcut. Bakın coincidence bununla eş merkezli. Surface yüzey çakıştırması. Evet, coincidence, yani şu offset'i siliyorum, tamam mı? Delete yapıyorum. Ve buradan tekrar offset constraint'i çalıştırıyorum arkadaşlar. Diyorum ki şu yüzeyi ve bu yüzeyi seçeyim. Offset mesafesine de sıfır C T R L U D hop gelsin yapışsın buraya. Bakın görüyor musunuz? Yani biz aslında şu anda ne yaptık? Ee, bize verilen ölçüleri parçamızı açarak revize ettik. Window pencereyi kullanarak bir taraftan part modüle bir taraftan montaj modülü arası nasıl geçiş yapılır? Aslında bu pratiği öğrenmiş olduk. Ve parça ölçüleriniz her zaman çizdiğiniz zaman yerli yerinde oturmayacaktır. Zaman zaman üzerinde değişmeler, değiştirmeler yapmanız gerekecek. Bu işte pratik olarak böyle yapılır. Ve şuradaki ölçüye de bir bakalım. Hemen Measure Between'i tekrar çalıştıralım. Evet, şuradaki yüzeyimiz ve bu yüzeyimizi gösterelim. Burası da mesela beş milimetreymiş değil mi? Dolayısıyla burası da part iki idi arkadaşlar. Part ikiyi de açıyorum. Uyarımıza tamam diyelim. Hemen part body'yi açtık. Sketch'e girelim. Yani beş milimetre ise burayı beş milimetre arttıracağız. otuz yapacağız. Exit Workbench'ten çıktık. Control Save dedik. Windows'dan tekrar Assembly modüle geri döndük. Şimdi bunun için de Surface'i silmemiz lazım. Delete yapmamız lazım. Normalde bu işlemleri böyle tekrar tekrar yapmak şart değil. Ben özellikle görün diye değiştirmedim ölçülerini. Şimdi ne yapacağım? Burada eksik olan ilişki şu anda ya contact constraint yapacağız ya da offset. Bakın offset'te deneyelim. E, offset'te nasıl deneyeceğiz? Biraz önce olduğu gibi. Yani şu yüzeyi ve bu yüzeyi seçiyoruz. Offset mesafesini sıfır girdik. Sonra diyorum ki alttan update'e bas ve burası da şöyle gösterelim sizlere. sıfıra sıfır buraya otursun. Görüyor musunuz? Yani montajda Catia programından korkmayın arkadaşlar. Oldukça esnek çalışır ve montajda tabi montaj uygulamaları değiştikçe yeri gelecek e, manipulation komutunu kullanacağız. Patlatmayı kullanacağız. Açılıysa angle constraint'i kullanacağız. Bu arada çok aklıma bir şey geldi. Burada basit bir şeyi unuttum. Onu hemen söyleyeyim.
Solid'de hangi programda olursa olsun ilk önce esasında montaja, e, montaj modülüne, ortama gövde parçası çağrılır. Burada gövde diyebileceğimiz parça birinci parça arkadaşlar. Doğru mu? O zaman ben constraint araç çubuğun içerisinden buradan fix component komutunu çalıştırarak bunu çapalıyorum. Yani ne demek hocam bu? Sabitliyorum. Bunun haricinde buradaki ilişkilerin tamamını seçip sağ klik yapıp hide show diyorum. Ve e, akabinde ne var mesela? Şuradan assembly constraint dedik. Şu ilişkileri kapatalım. Mesela son parçayı açalım. Buradaki düzlemlerin tamamını seçip sağ klik hide show diyorum. Kapat bunu. Sonra diğer parçaya bakalım. Evet, düzlemleri seçip sağ klik hide show diyelim. Bu artık şu anda düzlemle ilgili bir işimiz kalmadığı için arkadaşlar görünümün bozulmaması adına hepsini hide show yapıyorum. Aslında biz gelip şurada constraint kısmından şu fix'e de sağ klik yapıp hide show desek yanlış bir şey yapmayız. Çünkü zaten bu işlemi ben uygulamışım. Ve şu fix'e de bunun üzerine gelip yine sağ klik yapıp buradan da hide show dememiz mümkün kıymetli arkadaşlar. Şimdi eğer sen iş hayatında uygulamalarında CATIA'yı kullanmayacaksan tamam, benim sana lafım yok, herhangi bir problem yok. Ama özellikle otomotiv sektöründe, kalıp sektöründe, bakın Bursa ve civarında imalatla uğraşan bizim bölümümüzdeki birçok firma hakikaten bu programı aktif bir şekilde kullanıyor arkadaşlar. Yani ben sizlere basit bir örnek vereyim. Şu an hali hazırda Bursa tarafında çalışan bir arkadaşım yetmiş beş bin lira civarı bir maaşla direkt bu işi yapıyor. Catia programında kalıp çizimi montajıyla uğraşıyor. O yüzden hem C V'nize ekstra bir şeyler katmak için olabilir, hem bu tarz iş yerlerinde çalışmak istiyorsanız bu programı mutlaka önemseyin. Montaj modülünde başka komutlar da var. İşte burada yay animasyonudur, efendime söyleyeyim x'en çoğaltma komutudur, e, coincidence constraint. Ben bu komutları ayrı bir oynatma listesinde de yine tek tek anlatacağım. Burada herhangi bir şekilde şüpheniz olmasın. Ama şu anki anlattığımız konu direkt uygulama olacak arkadaşlar. Bir oynatma listesinde uygulamalar, diğer oynatma listesinde montaj komutları, sonra ekstra tasarımlar vesaire şeklinde ilerlemiş olacağız. İlk videomuz bir tık daha yeni başlayan arkadaşlar için temel seviyede oldu. Umarım faydalı olmuştur. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve şunu da söyleyip videomu sonlandıracağım. Arkadaşlar buradaki uygulamalar Yani sonuçta teknik resme bakarak çizimler yapıyoruz. Buradaki uygulamalar SolidWorks'te montaj uygulamalarının içinde de teknik resimler mevcut. Yani bazen e, videonun altına teknik resmi eklemeyi unutabiliyoruz. Bunun için kusura bakmayın çünkü her şeye yetişmek mecburiyetindeyiz. Dolayısıyla ben mesela şöyle açıp teknik resmi okurken ekran görüntüsünü alıp da sizler de çizimlerinizde kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.